Sevgili dostlar, herkese merhaba. Ben Harika BirCan. Bu videomda sizlere regresyonu anlatacağım. Regresyon nedir? Nasıl bir uygulamadır? Nelere iyi gelir? Gelin şimdi bu çok merak edilen konunun detaylarına hep birlikte göz atalım. Bugünkü korku, kaygı ve alışkanlıklara, anlamlandıramadığınız durumlara ışık tutacak parçalar çok derinlerden gelir. Regresyon, açıklayamadığınız şeylerin kaynağını görmenizi kolaylaştırır ve sizi neden öyle hissettiğinizin farkındalığına çıkarır. Yaralarımızın kaynağı vardır. İnsanlar sorunlarından bahsederken hep en yakın geçmişte olan yaşadıkları olayları anlatırlar. Oysa bu sorunlar en kaynak sorunun belki de 11. versiyonudur. 11. versiyonu çözmek temelden bir çözülme yaratmaz. Sorunun ilk oluştuğu yerdir hakiki çözüm noktası. Bu bazen hatırlayamadığınız kadar eski olabilir. Regresyonda bilinçaltı sizi geriye götürerek sorunun kaynağı işte burası diye gösterir. Bu noktayı çözmek 11 versiyonla uğraşmaya gerek bırakmaz. Bilinçaltımız bir okyanustur. Neyle neyi bağladığını anlamak için derinlere bakmalıyız. Hastalık yaratan, kronikleşen her sorunun cevabı o derinlikte gizlidir. Regresyon sözcük anlamıyla geriye gitmek demektir. Şimdiki hayatınızın veya başka yaşamlarınızın parçalarına ulaşabilme yoludur. Bu parçalar genellikle derinlere gömülmüş, kişinin çoğunlukla hatırlamadığı veya sorun yaratabileceğini fark etmediği olaylardır. Bunlar çoğunlukla 7 yaş altındaki zamanların travmatik deneyimleridir. Ancak daha sonraki yaşlarda da sıkıntıların ya da hastalıkların patolojisini yaratan duygusal çatışmalar oluşabilir. Kişinin seans sırasında hatırladıkları basit bir hatırlamadan farklıdır. Danışan o olayın içindedir, o andadır ve o anı yaşıyormuş gibidir. Bilinçaltı bu trans durumunda bedende bir takım etkiler yaratarak kişiyi sanki oradaymış gibi algılatır. Çünkü bedenlerimiz duyguların dilidir. Bunlar gerçekten akıl almaz deneyimlerdir. Terapi sırasında rahat ve gevşemiş bir halde yatan danışan kendini salıncakta sallanıyormuş gibi, Ayakları sudaymış gibi, bütün bedeni dönüp yuvarlanıyormuş gibi hissedebilir. Bazen de bedeninin sağ tarafında hissettiklerini sol tarafında hissetmiyor olmak kişiyi şaşkınlığa uğratabilir. Hepsi kişiyi bugün yaşadığı sıkıntının, hastalığın veya korkularının kaynağına götürmek içindir. Her şeyi bilen parçamızın bizi mistik dünyasına çekme davetidir. Regresyonda amaç kişiyi sorunun kaynağına götürerek kişinin bedeninde hapsolmuş tutsak duyguların deşarj edilmesidir. Çünkü bizler yaşanmışlıklarımızı duygularıyla etiketleriz. Bazıları hatırladığımızda gülümsetirken bazıları da canımızı acıtır. Hatta bazısını hiç hatırlamasak da hayatımızın akışını etkileyecek sorunlara yol açarlar. Kararlarımızı kendimizle ilgili özdeğer, özgüven, başarı, bolluk, bereket, ilişkilerle ilgili algılarımızı yönetirler. Sanki gerçek benliğimizi kamufle edip bize ait olmayan bir karakter yaratırlar. Ve hayatımızı farkında bile olmadan, belki anne rahmindeyken annemizden aktarılan ve ona ait olan duyguların, algıların hükmü altında bile geçirmemize sebep olurlar. Bu nedenle regresyon, geçmişin travmalarını ve onların bedenlerimizde yarattığı biyolojik çatışmaları dönüştürmede çok etkili bir yoldur. İster gerçekten bu hayatınızın geçmiş travması olsun, isterse başka bir yaşamınızın vizyonu olarak algılansın, önemli olan tutsak duygulardan arınmaktır. Geçmiş yaşamlara inanıp inanmadığınızın hiçbir önemi yoktur. Kendinizi farklı bir zamanda, farklı bir bedende, farklı bir mekanda görebilirsiniz. Bunu sizin uydurduğunuzu da düşünebilirsiniz. Ancak buradaki vizyonlar, imajlar, geçmiş bir yaşamınızın iz düşümleri, hatırlatıcı parçaları ya da bilinçaltının senaryoları olabilir. Eğer bu vizyonlar sıkışmış duyguları açığa çıkarıyorsa şifaya hizmet etmiş demektir. Öyle ya da böyle, hepsi bilinçaltınızın gerçekliğidir. Regresyon güçlü bir derinleşme ve kendinle yüzleşme aracıdır. Sanılanın aksine geçmiş yaşamlara götüren bir seyahat turu değildir. Anlaşılması gereken şudur ki, ister anne rahmine dönülsün, ister eski zamanlara gidilsin, isterse bir çocukluk travmasına erişilsin. Burada bütün mesele bilinçaltının sizi sorunun kaynağına götürmesidir. Kişiler parayla ilgili bir sıkıntının nedenlerini ararken bilinçaltı onları 3 yaşındaki bir olaya da götürebilir. Hiç bağlantısı yokmuş gibi dursa da oradaki olayın duyguları çözümlenince paradaki akış da başlar. Regresyon sadece psikolojik düzeyde iyileşme yaratmaz. Yaşanan yüzleşmeler, farkına varılan duygular kişide üst düzey farkındalıklara yol açar.
Karmik olarak tekrara düşmüş neden sonuç ilişkiselliği kırılır ve son bulur. Atalardan aktarımla getirilen bazı durumların farkına varılır ve bu yükler tamamen bırakılır. Fiziksel hastalıkların duygusal nedenlerine çalışıldığında hastalıklarda belirgin iyileşmeler gerçekleşir. Ayrıca günlük yaşamda kişinin kesinlikle fark edemediği, ışığa gidememiş ruhların ve kişinin enerji alanına yerleşmiş metafizik varlıkların tüm negatif enerjileri açığa çıkar. Ki bu enerjiler esir aldıkları insanların ruh hallerini etkiler ve karakter değişimine kadar yol açabilirler. Bunların su yüzüne çıkmasında regresyon çok etkilidir. Bir başka iyileşme alanı da anne rahminde ölmüş, düşmüş ya da kürtajla alınmış ceninlerin ışığa gitmeleridir. Annelerinin bu enerjiyi salmaları her iki tarafın da şifalanması bakımından çok kıymetlidir. Sonuç olarak regresyon terapisi, içimizdeki sonsuz evrene dalabilmenin, kuytularda bekleyen gölge benliklerimizle yüzleşmenin, üstünü örterek kaçındığımız duygulardan özgürleşmenin, sağlıklı, huzurlu, bereketli, uyumlu bir dengeye kavuşmanın harika bir yoludur. Evet sevgili dostlar, benden bu kadar. Bir daha görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Her şey rast gitsin, denk gelsin daima. Hoşça kalın.